Ha hadi bakalım. Sen hazır ver başlatayım.
Pilleri kapatsana abi, pilleri kapatsana.
Kapat.
Gereksiz. Ha, ilk yardım çantasını da kapat.
Abartma.
<chuckles> Yani şaka yaptım.
Ya hikayeyi biliyoruz ama chat izlesin.
Welcome to Mercy, California, abandoned mining town and birthplace of demonic cult.
Gel biliyoruz. S, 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 C, S, C, S, C.
Hadi ESC bastım senin için.
Direkt geç S, C abi.
Chat izlesin diye dedim de. Chat de çok aktif değil şu an. Gel önce bir hazırlığımızı yapalım. Ondan sonra şey yaparız.
Aynen. Sen bu işi biliyorsun baba.
Eyvallah hocam eyvallah. Biz de biraz oynamış olabiliriz.
Hocam kibritler nerede hocam? Hocam benzin yok mu hocam?
Ha evet benzin bulaydık iyiydi ya.
Hocam mazotun litresi 50 olmuş hocam.
Oldu mu o kadar lan? Abo.
Oldu diye biliyorum.
Sen ne diyorsun ya? Arabaya binmek de günah oldu artık.
Abi. Ülke batıyor abi, batıyor.
Deme böyle şeyler. <laughs> Batmasın.
Değil mi abi, değil mi?
<laughs> Senin yaşı küçük de <laughs> benimki değil bak. Benim için sıkıntı bulanır. <laughs> Sana bir şey olmaz ama bana olur. Ay ay. Yayıncılık da zormuş ya. Chat aktif olaydı iyiydi ya bir tık. Neyse anla ki.
Alo.
Alo.
Ha, internet gitti geldi.
Sen internet de kötü herhalde.
Abi. Yo, internet iyi de bir Discord'dan çık gir attı.
Ha sıkıntı. Discord demeyeydin onu iyiydi.
Ha. Pardon. Abi GPS'ten çık gir attı da.
Bir şey yok. Daha sıkıntı yok.
<clears throat> Sedat Peker'imi de abimi de çok severim ben.
Ha, İyi bir abimizdir.
Yani aslan abim. Şuradan bir 10 bin lira donate alsak.
O süper.
Böyle bir anda gelse Samet'ime 10 bin lira harçlık.
Oradan dur.
Kaç tane oldu bu arada?
<laughs> İki tane kibrit koydum. Bir tane şerifin oraya. Bir tane de otele koydum.
Ben benzinleri sayıyorum şu an. 4 tane benzin var yukarıda.
Tamam. Ben şeye bırakıyorum. Kuyunun oraya bıraktım iki tane. Bir tane daha getireceğim.
Gel gel. Gel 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 gel.
Sen oradan taşı ya.
Yukarıda 5 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu.
Sen oradan taşı ya.
Kuyuda da 2 tane var, 7.
Tamam sekizinciyi getiriyorum.
Sen aşağı, sen taşı oradan. Ben şeyleri pentagramlara da şeye bırakıyorum. Aa, kibrit.
Kerem Aktürkoğlu paraya muhtaç. Hangi takımlısın abi?
Tutmuyorum. Direkt tutmuyorum yani. İzlemiyorum da artık.
İyi. Abi benim de çok öyle ilgim yok.
Yani çok çok da gerekli değil ya tutmak.
Yani. Kaç tane oldu bu arada bilmiyorum.
Vallahi Galatasaray gene şampiyon oldu gibi ama.
Abi.
Ama baktım diye Galatasaray gene şampiyon gibi.
Fener olacak diyorlar. Zor abi.
Kim Fener olacak diyor ya. Oğlum bak şöyle diyeyim.
2, 3, 4, 5, 6, <laughs> 7, 8.
Fener'in şampiyonluğunu ben bile görmedim öyle düşün.
İçeride bir tane var 9. Sen de bir tane getirdin mi 10.
Tamam o zaman tamam. Kibritleri yerleştiriyorum şu an.
<laughs> Aynen kibritleri koyalım.
Çok yaşa.
Miau. Miau.
Ben senin biraz sesi kısayım ya şeyden. Discord'dan.
Abi mikrofon biraz yakın. Mousepad'imi görsen.
Sıkıntı yok.
Mousepad'den mikrofona yer kalmadı.
Sağlık olsun.
Ben de anahtar alayım mı?
Al ya aç artık bir şey değil yani. O artık şey yapmaz. Engellemez bizi.
Ya bir sus, bağırma, vuracağım tokadı şimdi ağzına.
Ya şu şey çok sıkıntı ya. Karanlık yapıyor ya etrafı. Hiç gerek yok yapmasına yani.
Saçma ya, aynen. Hiç gerek yok.
Ha boş yere önümü görmüyorum. Kibrit bulamadım ya.
Nasıl bulamadım ya?
Sen buldun mu? Ben şey şu diğer tarafları hallettim de.
Yo. Açıyorum kiliseyi. Açıyorum.
Aç aç. Kaç tane vardı benzin?
10.
10 mu? Tamamdır.
Aa, kilisede bir tane kibrit var.
Tamam. Ha, seni vurmadıysa sorun yok.
Rastgele sıkıyorum. Kafası sıkılıyor. Canı sikilmiş.
Hmm. Tamam. Yaratık benim yanımda.
Silah deposununki bende anahtarı.
Ben var ya bu anahtar var ya abi bir ara öyle bir devour oynuyordum ki tüm anahtarlarım yeri ezberimdeydi. Sana öyle diyeyim.
Oğlum yapma etme, git gez eğlen ya.
Öyle bağımlıydım ki bir ara.
Git gez eğlen oğlum, bu kadar oyun oynamana gerek yok.
Ah, hayatım yoktu o zaman. <chuckles>
Bu tavsiyeyi ben veriyorum bir de, o da enteresan da. Ahır var bende.
Allah artık ben.
Ahırı da buldum. Marketi de buldum.
Oo abi bak benim canım çekiyor anahtar bulmak.
Aa, otelinkini de buldum.
Ahır yerine girmiş miydin?
Ahıra girmedim. Git bak bakayım. Anahtara bak.
Ahırda genelde var.
Ahıra şey koydum. Kibrit koydum da.
Ne kibrit değil anahtarı soruyorum. Şurada bir tane daha anahtar oluyor. Şeye gittim mi?
Otel mi?
Nereydi ya ora? Nereydi ya? Şey
En baştakilere gitmedim sadece.
ya ora değil. Var ya. <coughs> Maden.
Eşya kutusu.
<coughs> Maden.
Aha şey madeni diyorsun. Yok gitmedim madene. Şimdi gidiyorum ama.
Maden. Madende de var.
Madeninkin kutusunu aldım.
La bir sus. Ya. Madendekini aldın değil mi abi?
Madeninki aldın mı? Tamamdır.
Madene kibrit koymuşsun. Burada eşya kutusunu aldım ben.
Koydum. Buradaki Şerif'inki yukarıdaydı herhalde.
Burada bir tane daha görüyorum. Evet yukarıda. Abi şimdi baştan.
Hepsini bulduk herhalde anahtarlarını ya.
Ya aynen gel abi baştan bir açalım. Gel gel hiç oraya falan girme.
Baştan mı açalım?
Aynen.
Orası açıktı ya, o yüzden dedim.
Başa kibriti koydum. Sonra kıyafet dükkan anahtarı sen de.
Burada kibrit var mı?
Bilmiyorum. Gel abi gel.
Tamam tamam. Gel gel. Geldim geldim.
Kibriti buluruz.
Oğlum burası açık değil ki ama. Bak karşı tarafta açığı var. Bunu al. Ben orayı açayım.
Aç bunu bir. Hayır hayır sadece açık kalsın.
Ha tamam açtım ya. Açılmadı mı? Kıyafet dükkanı kutusu bende değilmiş.
Anahtarım yok galiba.
Sendeymiş herhalde.
Ya bende değil yukarıda o gel.
Tamam sen al onu. Ateş edecek herhalde lan.
Ya senin
Tamam sıkıntı yok. <laughs>
annesine küfür edilmekten
Zevk alan bir arkadaş.
şeyde. Şurada medkit vardı.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
İlla sıkacak. Ay, gözüne doğduğum gibi UV tutacağım ama.
Gel.
Ya bir de yukarı çıktı Allah'ım.
Gel gel.
Ne?
Şeye gel. Silah odasına gel sen. Kibriti yakıyorum ben. Kutuyu da aç.
Kutusu burada.
Açtım. Aa, bir saniye ben bir şeyi değiştireyim.
N N H S N N N H S N.
Ah tamam.
Çok yoruldum, değişiklik ihtiyaç. Abi sen bunu al.
Tamam bekle alacağım. Şey yapıyorum şu an. Yayın şeyini değiştiriyorum da.
Ya Alman değil de ben bunu gidip yukarı koyayım.
Aynen aynen onu yukarıya koysan şeye. Ateş edecek haberin olsun.
Senin ya ya
Aa, dedim ama.
hayır gördüm ama
Görüyor musun medkit?
yok, medkit görmüyorum.
Ben sana bir medkit çözeyim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Seni sevdi ya.
Ha, Peak'teki de benim çok sevdi.
Evet sadece sana saldırıyordu. Bana hiçbir şey yapmıyordu.
Maşallah herkes hayranım olmuş. Benim haberim yok. Gel gel sık bir daha sık la. Ayıp olur bak. Öyle çekip gidiyorsun olmaz. Küserim.
Hadi gel onu koy. Ben diğer yanan şeyi bulayım. Tamam Şerif'in orada var yanan. Kibriti de var. Tamam.
Bir an oyun attı sandım, oyun kastı.
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Grafikleri biraz düşür istersen.
Ya en düşükte zaten.
Tamam.
Ya grafikleri yükseltmek bence oyunu daha boklaştırıyor.
Şerif'in kutusu sende mi? Anahtar.
Ahır kutusu sende mi?
Ahır bende.
Tamam sen ahırı yak, ben de Şerif'i yak.
Tamam gel.
Şerif neredeydi ya?
Şu an şurada. Yukarıya çıkacaksın ama.
Ha biliyorum ben. Miau.
Oğlum sanki eskiden daha hızlı koşuyorduk devour'da ya.
Abi giremiyorum.
Üst kata gireceksin.
Ha girdim. Bir an giremedim dedim ne oluyor? Kapı açık giremiyorum. <laughs>
Bir şey olmaz ya. Buglanmıştır. Şimdi yanıyor tabi.
Yanıyor değil mi?
Aşağıda yanıyor.
Yandı.
Ben yaktım zaten mumları.
Kibrit var mı? Yak.
Yaktım yaktım ben mumları. Sen sadece kitabı götüreceksin.
En Hesene. En Hesene.
3 tane yakalım. 3 1 3 3 yaparız.
Öyle değil de bak şöyle yapalım. Sen aldın mı ahırı?
Aldım aldım. Şeydeyim ben.
Başka yanan diğer var mı?
Bilmiyorum, bakmak lazım. Ben bıraktım şeyi.
Neredesin abi?
Ben şu an aşağı atlayacağım şeyden. Kısa yoldan.
Gel gel, bunları alıyorlar. Gel abi gel.
Tamam alsınlar ya, getirebildiğimizi getirelim hemen. Yakınken şey yaparız, indiririz.
Sen burada dur, ben hemen bir gidip bakayım diğerlerine.
İyi hadi bakalım. Git gel.
Açık varsa.
Açılmamış da olabilir bu arada. İki kişiyiz ya, 3 tane açmış olabilir.
Tamam yanıyor. Şey sende değil mi? Market kutusu.
Evet gel.
Gel abi yanıyor.
Bakayım bir. Market kutusu önünde.
Hemen aşağıda.
Tamam geliyorum. Sen mumlarını yak istersen.
Yaktım yaktım. Bu bana sıkacak.
Sıkmaz sıkmaz. O kadar değil. Market neredeydi ya?
Gel gel burada.
En başta mıydı?
Yo yo en son şeyde.
Selektör at. Ha selektör at, tamam gördüm seni.
Aslan ehliyet ruhsat ver. Şaka. Vallahi şaka.
Kutusu nerede bunun?
Gel gel burada.
Kutuyu bulamadım lan. Ha. Yak bakayım. Ben geçiyorum o tarafa. Orada buluşuruz.
Gel koş koş.
Bu arada kiliseye geliyor, haberin olsun.
Sen yakmaya başla.
Tamam başlıyorum. Kilise yolunun orada. Kuyunun yanında yaratık.
Neyin orada?
Kuyunun yanında yaratık.
Ha tamam. Aa dur dur yakma o zaman, dur abi. Çok yakın.
Yakmadım.
Gitsin, çok yakın.
Bekliyorum seni.
Bize doğru geliyor.
Tamam başlayalım ya artık. Sen koy ben yakarım.
Çok yakın işte. Sen koy ben yakayım. Ben daha hızlı yakıyorum.
Bende de aynı item var.
Ben yakıyorum.
Koy.
Sen direkt koy ya bittiğinde.
Geliyor. Tam gelirse ben tutacağım.
Tamam kaç. Gel gel. Ben de gel şeyde şu an kiliseye yakın.
Ya kimse de ışığı kapattım, bekliyorum, bulamaz.
Bana gelecek herhalde. Sana geliyor. Yok gelmedi. Etrafta dolaşıyor. Sen benim yanıma gel istersen ya da ben başlıyorum iş yapmaya. Ben bankadayım. Haberin olsun.
Ha geldi.
Ben bankanınkini yapıyorum şu an. Banka sendeymiş. Bankanın şeyini al. Ben seni bıraktım öbür tarafa gidiyorum. Otele gidiyorum.
Nereye sorun. Karakter geldi.
Geldi mi sen de mi? Tamam kaç biraz ya bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Dokunmaz.
Aşağı atladı. Ya bana koşuyor ya.
Tamam UV tut. Kaçmaya oyna paso.
Çok
Ölünce haber ver.
kaçtım da dolaba girmem lazım. Dolaba girdim. Girdim vallahi girdim. Gelirse. Ay gitti. Yat aşağı oğlum.
Barın de buldum.
Abi şu an yanımda, ben kesinlikle çıkamam.
Sen neredesin? Info ver. Tamam az siktir bana sıkıyor. Bana gelecek.
Sana gelirse direkt çıkacağım.
Yo yo. Çıktı ben aşağı atladım kaçıyorum. Kiliseye gidiyorum ben. Şeyi koyacağım. UV'm bitecek ya.
Ben de bankayı yaktım.
Tamam. Benim UV'm bitecek ama az kaldı. Yani UV'm bitmesi hiç hoş değil yani. Bir tanesini koydum. Yakmayacağım, bekleyeceğim bayağı. Şeyden atlayacağım. Nerede? Infosu var mı yaratığın? Ha sen de buradasın.
Infosu yok da birinin bunu koruması lazım, ben durayım mı?
Tam sen dur dur. Tamam yaratık bende.
Ha, şu an kitap bende.
Desteğe ihtiyacım olabilir. Öleceğim çünkü. UV'm bitti. Bana bir destek atsana.
Neredesin?
Kilisenin çıkışına doğru geliyorum. İlk çıkış.
Gel abi.
Kısa yol değil. Heh. Tam gel beraber gidelim. Üçüncüyü alalım. Yanan neresi var?
Şu öbür kısa yoldan gidelim. Atlamayalım da aşağı. Stunladım ben, o şey oldu herhalde. Yani agresifliği geçti. UV'ni bitirme. Burayı yaktık. Karşısı yanıyor mu? Burada yanmıyor. Benim herhalde şeyin şarjı. Tamam o sakinlemiş.
Market yanıyor olabilir.
Şeyi alacağım ya. Barı alacağım.
Market yanıyor.
Tamam barı alayım. Markete geçerim. Barın orada var mıydı kibrit?
He?
Barın orada kibrit var mıydı?
Bilmiyorum.
Tamam. Şimdi kibrit koyuyorum. Vay ne kadar çok şey var. Hayalet çok fazla.
Bunları koyalım, sen de marketten. Yo, marketten değil.
Tamam.
Abi bunları direkt yakalım.
Üçünü de mi yakalım? Çok kuduracak ama.
Neden biliyor musun? Çünkü eğer marketi de yakarsak 8 olacak, çok zorlanırız.
Ha, doğru söylüyorsun. Şimdi gel gel.
Değil mi? 2 tanesini yakalım, 6 olsun, sonra 4'ünü birden yakarız.
Tamam. Şuradan kısa yol yok mu ya?
Yak.
Gel gel. Şuradan kısa yol olması lazım.
<clears throat> 8 olursa hiç durmayacak çünkü.
Şunu stunlayalım mı ya? Gözleri kırmızı değilse stunlayalım. İki tane yakalım. Sen yakmaya başla.
Geldi.
Tamam sıkıntı yok. Yak yak yaksın. Gözleri kırmızı değil değil mi?
Bilmiyorum.
Bir şey saldırıyor lan bana. Ha. Kaç kaç.
Çıktı ya.
Sen kaç, ben tutarım. Kaç kaç.
Sen gel gel.
Sen devam et. Geliyor sana. Bırak o kaçsın. Gitsin o gitsin. Seni aldı değil mi?
Ay koş ona. Ya <clears throat> %60'lık klavyenin bu yönünü sevmiyorum.
Tamam iyi oldu aslında birimizi alması ya.
F'ne ya F'ne bastığın gibi gidiyor ya. Of. Kitabı çalmasınlar ya. Kitabı koydum ama.
Kitabı koyduysan çalmazlar.
Yok hayır, koydum derken kilisenin içine koydum. Ateşe koymadım.
Daha sıkıntı değil buluruz ya. Sen kurtul çünkü benim şeyim bitti. UV'm bitti. Biraz problemdeyim.
O zaman ben direkt Medkit'in yanına geçiyorum.
Aynen öyle. Sen medkit bul. Ya da medkit buldum ben. Sen bana doğru bir şekilde gel de nasıl geleceğim bilmiyorum ya. Ben UV bitti çünkü. Biraz problemdeyim. Sen tam orada kalsın. UV tutman lazım hemen, haberin olsun. Tut. Tutsana.
Uve bitti, uve bitti. Uve bitti. Gel gel gel.
Benim de bitti. Benim de bitti. Kaç kaç. Tamam helal.
Öl artık.
Kitabı alalım.
Market market gel gel.
Sen öbür tarafa geçsene sen de. Şey, eşya kutusunu al. Bankanın yanındakini al. Yaratık bende. Aa, beni aldı. Kötü oldu ya. Benim boynumu kırdı.
Direkt kurtul.
Öyle yapacağım ya. Tamam, gelmiş olmam lazım.
Tamam yakındasın. Bir saniye abi, kitabı çalmış çocuğu.
Aşağı inmeye çalışıyorum şu an. Sana kolaylık olsun diye. İnebilirsem tabii.
Gerek yok da.
Ya ben önümü de görmüyorum ki. Önümü görebilsem mi? Otelde olduğumu biliyorum da. Hah. Şu an benim dibimde.
Ha.
Sadece öyle bir problemimiz var. Geldim. Sen devam et, ben tutacağım kalkınca.
Aa, abi. Gel gel gel, koş madene koş madene koş.
UV tutman gerekecek.
Sen kitabı kutsa.
Kutsalım kutsalım.
Kaldı bir kitap. Nerede o?
O da şeyde, bankanın yanında.
Onu aldım.
Tamam. Başka nerede var? En baştaki değilse. Kulaklığın şarjı bitiyordu, onu taktım.
Bankaya aldık. Ahırı aldık. Ahırın önündekini aldık. Şerifi aldık. Madenciyi aldık.
Yaratık bende. Ben öleceğim herhalde.
Ya kitabı çalmış.
Sen bırak direkt kiliseye. En kötü çalsınlar, bırak. Alırız bir şekilde ellerinden.
Ya çalmışlar zaten.
Ha, kitap nerede?
Aynen kitabı bulsak iyi olur.
Kıyafetçi dükkanı.
Ha, kıyafetçi dükkanı bendeydi herhalde. En baştaydı o da. Ben nerede canlandım lan? Ben şeydeyim, Şerif'in oradayım.
En başın solunda ha, kitap açık.
Yo, Şerif değil mi buraya? Şerif işte. Yo tamam şeydeyim, bankanın yanındayım.
Dur abi kitabı kutusu.
Bu kitapları buldun mu?
Bulduk bulduk.
Helal lan sana. Tamam, beni kaldırdığın an bitiriyoruz oyunu. Ben ölme pahasına seni koruyacağım.
Abi şeye gelmen lazım. Kuyuya.
Kuyuya mı? Tam kuyuya doğru geliyorum ben. Medkit var mı kuyuda? Varmış. Arkamdan geliyorlar, dikkatli ol. Geldim. Kitabı al.
Sen direkt kitabı al kilise.
Tamam koşuyorum ben. Bani yok oğlum oyunda.
Baba abi.
Arkana dikkat et sen. Ben başlıyorum yakmaya.
Kaç kitap var? Yak. Yak koruyorum. Bana gel, bana gel.
Beni aldı. Sen devam et yakmaya. Kaç biraz, bir tur at, yakmaya devam et. Kendini güvenceye al ama kaçabildiğin kadar kaç. Ya üf. Oyun iki kişi zorluğu burada işte ya. Savunacak biri olmayabiliyor. Bitirebildin mi? Ha siktir ya. Medkit var mıydı şeyde? Helal. Sonuncuyu da yak. Sen de. Daha uzakta şey yaratık. Sonuncuyu yakarsın.
Nerede?
Uzakta şeyde, en son oteldeydi.
GG GGS GG.
Tamam. Helal lan sana. Helal lan sana. Beni kısa yoldan gelip kaldırsana. Orada şey vardı. Küçük kısa yol var ya. O barın oraya çıkan. Oradayım şu an. Ha, orada şey var ha. Ha tamam, gerek kalmadı.
Yok geç.
Ha helal lan sana.
Ez yan.
Oynadık.
Hadi şimdi başka oyun.
Content Warning mi girelim?
Atalım akalım mı?
Oyunun sesi çok yüksek ya.
Aynen ya, oyun sesi. Ay, Devour'u kapattım yanlış.
Sağır oldum.